Bak burada bak. Bak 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 bak. Gümüş. Bak tavuk but bak bak bak. Bak oğlum bak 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 bak. Gel buraya. Gel gel. Bak bak. Bak burada sağ elim bak. Bu sağ elim bak. Bu sol elim bak. Bu sol elim oğlum bak bu sol elim. Al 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 al. Alsana oğlum. Alsana.
Alacak.
Alsana. Ha? Ha? Al. Sağ elimden yer misin? Sağ elimden yer misin? Yer misin? Yer misin? He? Al şimdi sol elimden al. Sol elimden al. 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 Al oğlum. Sol elimden al. Sol elimden al. He? Ey millet. Solu eline yiyen millet. Bak bak. Köpek bile sol elden yemiyor. Bakın. Bakın dikkat edin bak. Köpek bile sol elden yemiyor. Sol elden yiyenler dikkat edin kendinize. Peygamber Efendimiz de diyor sol elinizle yemek yemeyin diyor. Köpek buna itaat ediyor. Gel oğlum bak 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 bak. Görüyor musun bak? Al, al.
Evet.
Bak şimdi sağ elimle veriyorum. Görüyor musunuz? Bak sağ elimle. Dikkat edin bak. Sağ elimle veriyorum. Al oğlum. Al. Uyanın millet. Siz de sağ elle yiyiniz, sol elle yemeyiniz. Köpek bunu yapıyorsa siz başarırsınız.